Şadiye.
Hı.
Ya ben seni sinemaya götürmek istiyorum ama bilemedim ki ister misin? Bizim sinemaya hep vurdulu kırdılı filmler geliyor.
Yok zaten ben öyle film seviyorum.
Gerçekten mi? Ne güzel ya. Kızlar hep romantik bir şey ister halbuki.
Ya zaten senden gidince romantik olur.
Tamam. O zaman pazar günü gidelim mi?
Olur.
Mehmet, az baksana bana. Gel gel bir çayımı iç. Gel hele ya. Gel gel. Çayı koyuyorum.
Yok, sağ olasın istemez.
Peki.
Buyur sen amca.
Ya geçen senin kız kardeşlerini gördüm yolda. Yazık. Çok fena halleri. Üstleri başları dökülüyor. Pek acıdım. Al getir onları da birer kat elbise dikivereyim. Hele o küçük olan. En çok onun ihtiyacı var gibi. Önce ona dikivereyim. Kumaş mumaş ne lazımsa alırsın. Al al. Ben her sene hayrına böyle birkaç çocuğa dikiveririm. Gençtir, özenir. Yazık.
Çok güzel.
Beğendin mi? Haftaya dönüyorum okula.
Bu kadar çabuk mu?
Ya hadi asma o kadar suratını. Bak her gün telefonlaşırız. Sınavlar olmadığı zaman da kaçıp gelirim yanına. Tamam.
Tamam. Ne oldu?
Necati Hoca.
Gördü mü bizi? Gördü
Ben göreceğimi gördüm. Keşke görmez olaydım. Bu saatte okulda olman gerekmiyor mu küçük hanım?
Necati abi biz şey yapıyorduk geçerken hani okula gide.
Yazıklar olsun Narin. Ben bunca zaman bunun için mi uğraştım? Ha? Bu mudur mükafatı? Sen dur Fırat. Sen dur.
Ya çay içiyoruz abi, ne var?
Ben göreceğimi gördüm Fırat. Dua et. Babanın bundan haberi olmasın. Biliyorsun değil mi bu Babür yüzünden neler çektiğimizi? Ha? Adamı nasıl zor zapt ettiğimizi? Bana bak, bu kızın bu sene son senesi. Üniversiteye hazırlanıyor. Kafasını bulandırma. Şimdi çek git. Birazdan bütün takım burada olacak.
Tamam abi. Of be abi ya. Narin!
Ben gideyim mi artık buradan?
Dur ya, köşeye kadar geçireyim seni. Hem 2 dakika daha görmüş olurum.
Ay yok. Sonra laf falan çıkar.
Çıksın. Biz kötü bir şey yapmıyoruz ki.
Gideyim ben.
Ya tamam ağlama artık. Bak ben konuşurum Necati Hoca ile. Kimseye bir şey söylemez, merak etme.
Hayır o değil de rezil oldum adama. O adam beni okutmak için ne kadar çabaladı, ne kadar emek verdi biliyor musun? Hep babamı zapt etti o. Rezil oldum Necati amcaya.
E ne yaptık ki biz güzelim? Ben seni çok seviyorum. Sen benim için farklısın. Neden anlamıyorsun? Bak bakayım bana. Bana bak. Ne var kız senin gözlerinde böyle beni kendine çeken? Ha? O gözler hala 12 yaşında tanıdığım kız çocuğu gibi bakıyor. Hani o zeka küpü haşırı kız var ya. Onun gibi işte. Kimse bana o kız gibi bakmamıştı Narin. Ve hala bakıyor. Hep bakacak. Değil mi?
Ha? Sil bakayım o gözlerindeki yaşları şimdi. Hadi. Anlaştık ama değil mi? Sen yok musun sen? Ah be Necati abi.
Sema dur kız. Sema.
Ne geliyorsun peşimden bir de yüzsüz yüzsüz. Defol git.
Sema dur kız, ağlama be, ağlama dur ya.
Seviyordum ben onu. Hala seviyorum.
Kız ben 12 yaşından beri seviyorum. Sen ne diyorsun be?
Niye söylemedim be? Bir de elimde kürtaja götürdüm.
Ne yapayım?
Kim bilir ne kadar üzüldü. Kız, ne oldu? Kim öldü? Anneannem yoksa? Ha? Ay, Allah'ım ağzından yel alsın ya. Ne anneannesi, kimsenin öldüğü öldüğü yok. Aman bu da ağlamaya yer arıyor be.
Ama bırak bunu be, manyak bu be.
Aman.
Zaten zırtlağın teki oto ağlar bu. Yok bir şey, otur.
Bir şey oldu sandık ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.